Sandıkları Evet.
Fasulyeyi verince çok güzel
Oo.
Zaten kendi
Hadi sen sandıkları bul, ben çekeyim.
Tamam. Boşa çekme yani.
İşte sana öyle geliyor. Boşa gözüküyor ama şimdi dolduracağız orayı yani.
İnşallah hadi.
Bak. Duydunuz zilin sesini. Dağılmaya başladı toplar.
Evet evet çekiyorum.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler ve bol şanslar dileriz. Lucky Ball çekilişimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Vallahi yerleri çok güzel, ben sana söyleyeyim.
Çok enerjik bir insan aslında.
Bu mu?
Bülent Bey tabii ki.
Ay hiç değildir Bülent. Hiç tanımam.
Ödülümüz
Enerji, enerji tavan bizde. Ayşe biliyor zaten. Kaç sene oldu yani.
Ayşe biliyor. Ayşe'nin morali bozuk.
Onun ablasını da tanıyorum. Ben onlar, onları, onları, onların sülalesini tanıyorum.
Bana ne ablamı be? Bana ne ablamı? Ben gittim geldim.
<laughs>
Bana bak bu akşam Bülent Bey.
Kafan da güzel.
Kafam
Saat gibi.
bin T L vermişim.
Ya canı sağ olsun, paradan ne olur.
Hayır.
Kaç tane viski içtin?
Ferhat Göçer isterim. Hiç şansın yok.
Sen kaç, tam kaç tane viski içtin?
Arkadaşım karıştırıyor.
dört beş tane içtim.
Aa, Ferhat
Maşallah ya.
Bir bilet rica ediyoruz.
Ben dört beş tane içsem ayağa kalkamam ya.
Birazdan ben de öyle olurum.
Sen de kalkamayacaksın şimdi.
Ben kaçacağım şimdi, param bitti.
Boş ver, canın sağ olsun.
Bülent oturduğundan beri
Diskantını al.
Aldım discount'tur bu.
He?
çok şey ağladı. <laughs> Ben kaybettim, o ağladı.
Oo. Bak neler verecek şimdi bak.
Bu Yeşim'in şansın ama.
Evet, buradan Yeşim'e de selam gönderelim.
Öptüm yavrum.
Tekrar var.
Yeşim bak, ablanın selam var. Öpüyormuş seni çok fazla.
Kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz.
Sandık gelsin.
San, evet sandık gelirse zaten muhteşem olur yani.
Hadi değil, hadi değil bu tarafa.
Evet, duydunuz zilin sesini.
Yani
Dağılmadı. Toplar oradan gidiyor.
Hiç bizimle ilgilenmiyor ya adam.
dağılsaydı.
Nasıl hayır?
Nasıl yiyeyim ama?
Hiç yani.
Ama ablası gelmiş. Benimle ilgileniyor.
Ya.
Niye kıskandınız ki? Seni seviyorum Bülent.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, büyük top geldi. Ben burayı çekeyim.
Hadi büyük at, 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 öne at.
Topun büyüğü burada.
Evet, şöyle bir şey çekiyor.
Misafirimiz on içerisinde olmadığı için çekilişimize başka bir bilet ilave ediyoruz.
Bir umudum sen.
Neden? Ha.
Aslanlardan neden vazgeçtin?
Yaylan yaptı. Hadi büyük, hadi. Bülent kaybetmişlerle iş yapmaz mı? Helal.
Bunlar da şov amaçlı ya. Sadece şov yani.
Sahibi Sebahattin Yalçın.
Sebahattin Bey'i tebrik ediyoruz. Kendisini salon içerisinde.
Bir tane de büyük şöyle büyük balon patlatsan.
Bir sonraki çekilişimiz yarım saat sonra.
Sen de Ayşe bundan oyna ya. Bu oyun çok güzel ya.
Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dilerim.
Bülent'in en çok sevdiği odur.
Hadi Yeşim sen de şansını gönder artık.
Evet canım benim.
Sağ ol ablam. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hadi Yeşim. Sandık istiyoruz.
Yeşim'e, Yeşim de oynadı galiba bunu. Oynatmıştım yani.
Oynatma.
Geçen geldi. Ona çekilişten çıktı.
Evet.
Galiba çekilişten kazanmıştı o.
Evet evet biliyorum.
Neyse çok eğlenceli ya.
Sandık, e, sandık bileti daha iyi.
Yine çok eğlenceli. elli altmış tane verdi bana.
Bak bana da.
Bir, bir free game verse asıl free game'de olay da.
İşte o da çok zor veriyor be.
Boşuna çekme Bülent.
Kazansın diye yapıyorum Ayşe.
Ya.
Kaz, kazansın diye.
O benim için çalışıyor Bülent.
Bülent Bey Allah aşkına ya.
Gel sen de değiştir şu oyunu Ayşe.
Hadi be.
Bak şimdi şunlar bir denk gelirse ama bu sefer de Joker'e denk gelmiyor.
Nerede büyük toplar Bülent?
Bir gelecek gelecek şimdi. Bu kadar vermedi ya, sonu güzel olacak, emin olabilirsin ya.
Olsun olsun.
Bu, bu oyunu ezberledim artık ya.
Hepimizi gaza getirdi. Bizi burada batıracak mahsus yapıyor.
Gaza getiriyor muyum?
Evet.
Ama ne güzel geliyorsun sen de gaza.
Evet geldim işte Bülent.
<laughs> Ha Gülşen?
Ne güzel orada eğleniyordum ben. Yeşimciğim buna inanma yavrum sen.
Oo bak.
Orayı çek daha güzel.
Hmm.
Hani yapayım bu ki? <laughs>
Ben se ben senin makineden ümitliyim ya.
İnşallah. Ben sandık
Güzel bir ekran, güzel bir ekran verecek bize, eminim yani.
eminsin değil mi?
Evet, çok güzel.
Ay bu tarafa.
Ortaya.
Ortaya gel gel gel.
Orta iyi. Güzel güzel, yeri çok güzel. Bak. Biraz daha bu tarafa denk gelseydi.
Ay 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 ay.
Boşa gitti be.
Evet canım. Çok, çok zor makine.
İyi ama sen de öğrenmişsin makineyi.
Evet öğrendim Bülent, sağ ol.
Geçen seferden tecrübeliyiz değil mi?
Evet aynen.
Geçen de ben öğretmiştim bunu sana, doğru mu?
Hadi canım biz sana öğrettik. Hatırla.
Bakar mısın? Şu, evet, şu viskiyi alıp kahve ısmarlar mısın?
Bülent burayı çek, burayı yavrum. Bak bağırtırıyor.
Az şekerli iki tane. Yeter Ayşe. Dur bakayım. Bin mi verdin?
Evde
Ha?
Bin mi verdin?
seyrederim Bülent.
Bırak ben de biraz açayım.
Ha?
Ben de açayım sana biraz.
Hayır evde seyrederim.
Her gece uyumadan önce YouTube kanalımı açıyorum ya.
Boş ver, eve gidelim. Bülent'i mi seyrediyorsun?
Stres atmak için <laughs> yemin ediyorum.
Ama bu kadar da olmaz ya. Hiçbir şey vermiyor ya.
Bülent'ciğim bak ne yaptım biliyor musun? Beni yedi.
Beti mi arttıralım?
Kan, kandırdın beni Bülent.
Bence de beti arttıralım biz.
Artık
Bir yana beş yüze bas.
yavrum.
Ya Gülsen eşin gibi oyna işte. Bak beş yüz var ya orada. O, onun altında.
Ha.
Evet bas ona. Rahat ol. Ha işte şöyle on T L on T L oynayalım.
Ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyi mi oldu?
Evet, buradan Adana'ya selam gönderiyoruz değil mi? <laughs> Ah, Adana'ya selamlar. Eşi yan tarafta çocuk baktığı için yani on dakikalığına geldi. üç saattir burada kalkmadan valla zavallı koca orada çocuğa bakıyor yani. Hadi bakalım.
O da birkaç gündür geziyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Yonca'daki zararımızı çıkaralım.
Evet.
Hayır, buradan kazanıp Yonca'ya gidelim yani.
Yonca'ya gitmek yok, haberler olsun.
Evet bak yavaş yavaş çıkıyor ya.
Ya bulacağız diyorsun.
Tabii.
Sandık istiyorum.
İkisini de birini oraya koy, birini de o çayı alıp buraya koy, beraber içelim. Gülşen Hanım'la beraber içelim. Olur mu Gülşen Hanım?
Teşekkür ederim.
Kime niyet kime kısmet.
Olur, çok teşekkürler. Yani Bülent'ciğim bana kahve ısmarladı.
Canın sağlığı. Teşekkür ederim ya. Hadi birinizden biri bir free game yakalayın da onu da çekelim bari ya.
Bence Bülent bize mahvet.
Evet hadi orta e, güzel. Çok güzel ama çok yukarıya attı ya.
Şuraya atacaktı ki.
Evet çok aşağıdan başlasaydı iyiydi yani. Zaten geç atıyor.
Aynen.
Ne yapalım biliyor musun? Ben onu...
Ne yapalım?
Valla sen free game yakalamayınca... Yok yok iyi böyle bir şey yapmayacağız. Sen rahat ol. Sen şöyle oyna bu şöyle. Evet Alaaddin Kandemir de geldi. Hoş geldin Alaaddin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun Alaaddin?
İyi Barış Bey'le konuştum da.
İyi yaptın ya.
Hadi bol şanslar hepinize.
Çok mersi. <laughs> Hadi büyük topu at da ortaya gelsin ya. Kahveni soğutma yoksa.
Bülent alırım senden bak parayı.
Ya senin canın sağ olsun ya.
Kaybetmeyeyim.
Kazanırsa ben de senden alırım ama.
O ben vereceğim zaten, sen merak etme.
Ne vereceğim?
O parayı sana.
Ha, hangi, hangi parayı?
Kazanacağım ya.
Ha, kazanacağım parayı.
Evet.
Ha, yüz bin alırsan olur.
Kesinlikle.
Bizim ufaklarla işimiz yok. Bizim işimiz büyüklerle. Bu arada kahvem de buz gibi oldu.
Bir kahve içsene.
Evet, ben de burada kahve içeyim bari. Ayşe Hanım'ı da sarhoş sarhoş eve gönderdik. <laughs> Kahve bile içmedi.
Sevgilisinden ayrılmış artık.
Hadi büyük bir şey ver ya.
Evet, aşağıda çok güzel. Yeri muhteşem. Bak bu güzel oldu. Bak bu çok güzel oldu.
Ne oldu bu kadar?
Hayır o oldu ama alttan başlaması iyi oldu.
Ama ortada kalması önemli.
Bak birine.
Baksana bir şey çıkıyor.
Ama olmaz ki.
Hakikaten olmaz.
Ama yine başladığımız yere gel- geldik, gördün mü? Bunlar şov amaçlı makineler yani. Ne doğru düzgün alıyor ne veriyor yani. Asıl, asıl para Clover'da.
Nerede?
Yoncalarda.
Ben de şimdi orada kaldım. Bir de bir de oraya verin.
Onlar da oynasan asıl orada yani düşün.
Git be. Keşke yaban bunu istemiyor. İnanmıyorum Bülent. Çocuk buraya çalışıyor. Yıllardır geliyor. Beş liraya dokunmuyor. Hadi
Vallahi son şu elli T L'yi çekeceğim, ondan sonra bırakacağım ya. Bir free game yakalayamadınız yani.
Evet, bir şey yakalayamadık Bülent.
Evet, bu oyunda buraya kadar yani şova dayalıktı. Göster, gösteriyor ama bir türlü vermiyor yani.
Gösteren verme.
Yemiyor da, yemiyor da, almıyor da. Yani hiçbir şey yok.
Aha, progresif bonus başladı.
Ne açtı şimdi?
Yukarıya şey yapacak.
Progresif mi alacağız şimdi?
Az önce mini geldi her zamanki gibi.
Hadi.
Hadi siz başlayın.
Ay yok. Zaten ben şeyi kaybediyorum. Hadi inşallah sağ.
Ha tabii ki mini.
Ne var? Vardı.
Ne aldın?
Aa, bir şey almadım.
Bonus vardı. İki. Bak, ay ben inşallah.
Kesin mini çıkar şimdi. Aa, minör aldım. Aa.
Ne bu? iki yüz lira mı?
İkizi. Üç lirayla oynuyorum.
Aman böyle progresif mi olur?
<laughs>
Progresif değil.
Ama olsun, ona da seviniyorum.
Belki sevdalısı vardır şu oyunun.
Neyse, benden buraya kadar sonunu işte bu şeyle süsledik.
Teşekkür ederiz Bülent.
Jackpot'la.
Alakanızdan dolayı.
Şansınız bol olsun.
Size
Teşekkürler.
Bir dahaki çekimde, büyük bir çekimde görüşmek üzere.
kolay, kolay gelsin. İnşallah.
Ben bunu